Merhaba, bu videoda Çin ile Hindistan'ı kurgusal bir senaryo ile savaştıracağım. Bu senaryoda müttefikler ve nükleer bomba kullanımlarına izin verilecek. İyi seyirler. İlk olarak böyle bir savaş tehlikesi durumunda iki ülkede birer Şangay İşbirliği Örgütü üyesi olduklarından dolayı durum garip bir hale dönüşecekti. Şangay Birliği'nin amacı üye ülkelerin sınırlarını korumaktan ibaret olan bir kuruluştu. Bu sebeple iki üyenin birbirleriyle savaşmak üzere olmalarından dolayı bu birlik tarafsız kalma kararı verdi. İkisinde de bir nokta dört milyarın üzerinde devasa nüfuslara sahip olmalarından dolayı çok büyük bir savaş olacağı kesin gibi görünüyordu. Bu arada Rusya Federasyonu Çin Halk Cumhuriyeti'nin tarafında olmaya karar verdi. Ardından Çin'in müttefiki olan ülkeler sırasıyla Bangladeş, Nepal, Bhutan ve Pakistan yer aldı. Bu ülkeler ortak bir açıklamayla Çin Halk Cumhuriyeti'ne tam destek vereceklerini söylediler. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri Rusya gibi büyük bir rakibinin Çin'le beraber olması sebebiyle tek kalan Hindistan'ın yanında yer almaya karar verdi. A B D'nin bu desteğinin gelmesi üzerine domino etkisiyle Fransa, Birleşik Krallık, Myanmar ve Vietnam Hindistan'ın tarafına geçtiklerini açıkladılar. Öncelikle Çin Halk Cumhuriyeti Hindistan'ın Sikkim denilen bölgesine aktif ordusundan yaklaşık olarak yüz bin civarında asker gönderimi yaptı ve hemen ardından da uçak ve tanklarını bölgeye sevk etti. Bunu fark eden Hindistan ise Çin askerlerini durdurmak için o da aynı şekilde ordusunu bölgeye getirdi. Böylece burada kara çatışmaları yaşanmaya başlamıştı. Bu arada Çin'in tankları Hindistan tarafını vurmaya başlamıştı. Bu tank bombardımanı Hindistan'ın Siliguri, Jalpaiguri ve Darjeeling kasabalarına düşerek buralara büyük zarar verdi. Bu üç kentte toplam sekiz yüz elli bin kişi yaşıyordu ve bu bombardımanlardan sonra nüfus bir anda dört yüz bine kadar düşmüştü. Hindistan savaşta olduğunun farkındaydı. Bunların normal olduğunu ve misliyle karşılık vereceğini belirterek halkını sakinleştiriyordu. Çok geçmedi ki Hindistan Çin'in yaptığı bu tank zulmüne karşı bir plan yaptı ve uygulamaya koyarak Arunachal Pradesh denilen kendi özerk bölgesine çok sayıda savaş tanklarını getirdi. Ardından Çin'in sınır kenti olan Ningxi'yi tank yağmuruna tuttu. iki yüz elli bin kişinin yaşadığı bu şehrin nüfusu bu bombardımanlardan sonra elli bine kadar indi. Çünkü Hindistan bu kenti hedef almıştı ve durmaksızın tanklarıyla bombalıyordu. Böylece bir nevi intikam almıştı Hindistan. Fakat bu Çin'i durdurmayacaktı ve intikam isteği hızla yükseliyordu. Bu arada Sikkim bölgesinde yaşanan askeri kara çatışmaları hız kesmeden devam etmekteydi. Bu bölge Çin'e göre çok önemliydi çünkü eğer burayı alabilirse Hindistan'a olan kapılar adeta kendisine açılacaktı. Fakat her iki ülkede burada bulunan dağlık bölgeler sebebiyle tanklarını içeriye sokmakta zorluk yaşıyorlardı. Fakat paraşütler aracılığıyla askerlerini indirip karasal açıdan çatışmaya devam etmekteydiler. Bu arada bu savaş yaşanmaya devam ederken Amerika Birleşik Devletleri'nin Hindistan'a yardım etmesi gündeme geldi ve çok geçmeden A B D gemileri Hint Okyanusu'na geldi ve Hindistan'a çeşitli uçaklar, tanklar ve silahlar vermeye başlamıştı. Ayrıca diğer müttefikler Fransa ve Birleşik Krallık'ta ortak hareket etme antlaşması imzaladılar ve ikili bir şekilde savaş gemilerini Hindistan'ın kıyılarına getirdiler. Bunun üzerine onlar da aynı şekilde yardımlarını yapıyorlardı. Hindistan bu büyük fedakarlıklarından dolayı A B D, Fransa ve Birleşik Krallığa teşekkürlerini iletti. Ancak bu sırada Myanmar ona en büyük yardımını yapacak olan ülkeydi. Çünkü direkt olarak savaşa girecek ve Çin'in tarafında olan Bangladeş'i oyalayarak güçsüzleştirmeye çalışacaktı. Hindistan böylece ona da sevgilerini gönderdi ve her türlü yardımı Myanmar'a yapacağını belirtti. Bunun üzerine Myanmar küçük bir Bangladeş sınırı olan Cox's Bazar bölgesine askeri ordularını yığmaya başladı ve ilerliyordu. Bunu fark eden Bangladeş, başkent Dakka üzerinden aynı şekilde askerlerini sınır bölgesine acil bir şekilde getirmişti. Böylece burada da şiddetli çatışmalar yaşanmaya başladı. Bu arada Hindistan savaş gemilerini Bangladeş kıyılarına getirdi ve bir yandan da füze fırlatmaya başlamıştı. Bangladeş Çin'den yardım istese de sınırı bulunmadığı için ulaştırılamıyordu. Çin Halk Cumhuriyeti bu yüzden Sikkim bölgesini ele geçirmek istiyordu. Derken bir anda ilerlemeye başladı ve Namchi kentine kadar gelmeyi başardı. Hindistan burayı kaybetmeyi hiç istemiyordu ve elinden geldiğince fazla sayıda askerini bölgeye göndermekteydi. Fakat Çin de boş durmuyor ve o da sürekli olarak yeni ordular getiriyordu. Bu iki ülkede de asker fazlalığı vardı ve kullanmaktan çekinmiyorlardı. Bu sırada Vietnam'da müttefiki Hindistan'a yardım etmek amacıyla Çin sınırına asker gönderdi, saldırdı ve ilerlemeye başladı. Böylece Çin'e yeni bir cephe daha açılmış oldu. Ancak bunu gören Çin de aynı şekilde ordusunun bir kısmını Vietnam sınırlarını koruması amacıyla gönderdi. Burada yaşanan çatışmalar oldukça büyük bir yoğunlukta devam ediyordu. Bu sırada Rusya Federasyonu Çin'e yardımlarını göndermek amacıyla sınırlarından çok sayıda tank ve silah sevkiyatı yapıyordu. Çin ise bunları aktif savaşın yaşandığı bölgelere gönderiyordu. Hindistan ise A B D ve diğer müttefiklerin verdiği yardımları kullanmak istiyordu ve yepyeni bir harekat planı yaparak onları Keşmir bölgesine getirdi. Böylece bu bölgede de yeni bir cephe açılmış oldu. Çin'in Keşmir'deki toprağı sayılan bölgeyi ele geçirmeye başlayan Hindistan adeta gücünü konuşturmaya başlamıştı. Fakat Pakistan Çin'den toprak almaya başlayan ve Keşmir'de askeri varlığını çoğaltan Hindistan'a şiddetli bir öfke duymaya başladı. Bunun üzerine Pakistan askeri ordularını Keşmir bölgesine getirerek Hindistan'la çatışmalara başladı. Çin de bu arada Keşmir bölgesinde ilerleyen Hindistan'a yeni bir taktik yaparak tanklarını sürdü. Böylece bu bölgede devasa bir tank savaşı yaşanmaya başladı. Derken Vietnam sınırında olağanüstü şeyler yaşanıyordu. Çin çok hızlı bir şekilde Vietnam'dan toprak almaya başladı ve Vietnam'ın başkenti olan Hanoi'yi hakimiyeti altına aldı. Fakat bu şehrin düşüşünün ardından Vietnam başkentini Ho Chi Minh kentine taşıdı. Ancak ne yaparsa yapsın Çin durmuyordu ve ilerleyişlerini hızla sürdürüyordu. Bu sırada Hindistan Pakistan'ı devreden çıkartacak bir plan uyguladı ve Gujarat ile Rajasthan eyaletlerine sayıları beş yüz bini bulan büyük bir askeri ordu getirerek Pakistan'ın sınır hattından ilerlemeye başladı. Öyle ki kuzeyde Multan'a, güneyde ise Karachi'ye kadar olan bölgeyi kontrolü altına almayı başardı. Pakistan büyük bir toprak kaybına uğradığı için tehditler yağdırmaya başladı. Yani Hindistan'a dedi ki biraz daha ilerlersen elimde ne kadar nükleer bomba varsa tepene yağdıracağım dedi. Bunun üzerine ilerlemeleri durduran Hindistan buralara askeri ordularını yerleştirdi ve uzun yıllar boyunca bu topraklardan çıkmayacaktı. Bu sırada Keşmir bölgesinde eli oldukça rahatlayan Hindistan ülkesi artık Pakistan'ı devre dışı bırakmıştı. Çünkü Pakistanlılar kaybedilen topraklarını geri almak için uğraşıyorlardı. Dolayısıyla Keşmir'i terk etmek zorunda kaldılar. Fakat Pakistan'ın kontrolündeki Keşmir artık boş bir toprak olsa da Hindistan oraya dokunmayacaktı. Çünkü Pakistan'ın tehditini duymuştu ve fazla ileri giderse nükleer bomba yiyeceğini biliyordu. Bu sebeple Çin üzerinden ilerleyişlerini sürdürüyordu. Fakat Hindistan buradan ilerlese de Sikkim bölgesinde şans Çin'den yanaydı ve bu Siliguri geçidini komple hakimiyeti altına almayı başardı Çin. Böylece Doğu Hindistan'ı anakara Hindistan'dan tamamen kopartmış oldu. Çin artık Hindistan'ın yardım gönderemeyeceği bu bölgeyi daha fazla zorlamak için çok sayıda asker, uçak, tank gibi malzemeler getiriyordu. Öncelikle Arunachal Pradesh denilen Hint özerk bölgesinden ilerledi ve çok geçmeden burayı ele geçirmeyi başardı. Çin bu arada Batı Bengal eyaletini de tamamıyla kontrolü ve hakimiyeti altına almış durumdaydı. Bu sıkışık Hindistan bölgesi üzerinde genel olarak da toprak alımlarını hızlandıran Çin Halk Cumhuriyeti yaklaşık bir ay içerisinde Assam, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura ve Meghalaya'yı komple topraklarına katmıştı. Fakat Keşmir bölgesinde oldukça güçlü olan Hindistan, Çin'in Tibet eyaletini almak için oraya doğru ilerlemekteydi. Çin buraya her ne kadar asker gönderse de Hindistan geri püskürtmeyi başarıyordu. Belli bir süre geçtikten sonra Hindistan, Nepal sınırlarına kadar ilerleyerek ele geçirdi. A B D ve müttefikleri de bu arada asker yardımları yapmaya karar verdiler. Böylece bu Hindistan'ın müttefikleri de bölgeye geldi ve Tibet üzerinde daha da çok ilerleyerek burada tam hakimiyet kurdular. Myanmar ise bu arada Bangladeş'in bozgununa uğramıştı ve buradaki Myanmar askerleri Bangladeş ordusu tarafından püskürtüldü ve geriye doğru itildi. Böylece Bangladeş'te başkent Nepido'ya kadar ilerledi. Böylece mecburi olarak iki ülke arasında barış antlaşması yapıldı. Vietnam bölgesinde de bu arada barış antlaşması yapıldı ve sınırlar bu şekilde kalacaktı. Savaşın seyri hakkında sonuca bakarsak durum beraberlikle sonuçlanmıştı. Fakat savaş çok çetin geçtiği için Çin yaklaşık elli milyon insanını kaybederken Hindistan ise yetmiş beş milyon civarında insan kaybetmişti. Savaşta kazanan olmadı ve kaybeden sadece dünya olmuştu. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için Burak Çelik kanalına abone olarak ve bu videoyu beğenip paylaşarak destek olabilirsiniz.